De gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin, memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar?
Suavi keyifli anlar yaşattı. Dünya Emekçi Kadınlar Günü için sahneye çıktı Suavi. Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar adayı Helil İnay Kınay'a destek verdi.
Bir kentin değer kazanabilmesi için yerel yönetimin hem temsilcisi hem kadroları oldukça önemlidir. Çünkü insan kentine benzer. Helil'e dostça başarılar diliyorum. Kadının yok sayıldığı bir yerde kadının bir yerel yönetime aday olması bir kere başlı başına alkış hak eden bir durumdur.
Bizler Karabağlar'daki çalışmalarımızı yürütürken değerli dostumuz Suavi de bir dayanışma konseriyle bizim gücümüze güç kattı. Teşekkür ediyorum. Ve biliyoruz ki bu arkamızda gördüğünüz coşku 31 Mart'a kadar dalga dalga devam edecek. Karanlığa itmek isteyenlere karşı Karabağlar'da sesimizi gücümüzü büyütmek için her sokakta biz varız.
Cahit Berkay ve Hasan Yükselir de dayanışma vurgusu yaptı.
Çok verimli çalışacağına da inanıyorum. Ve de bu çalışmaların ki ülkemizin geldiği son zamanlarda o şeriatçılıkları falan filan bunların karşısında bizim daha çok daha dik durmamız ve onlara fırsat vermememiz lazım.
Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Emeğin, çevrenin, doğanın savunucusu bir kadın Helil Kınay.
Konseri dinleyen vatandaşlar neden CHP'ye oy vereceklerini anlattı.
Emekçiden yana, işçiden yana, daha doğrusu halktan yana bir kişi olduğu için çok seviyoruz.
Kadınlara yönelik planları güzel olduğu için yani bu yüzden onu destekliyorum.
Kendisini destekleyeceğiz Karabağlar'da oturan vatandaşlar olarak.
Bayan eli değmesi çok iyi Karabağlar'a. Destekliyoruz.
Kazanır %100.